Onun için Rabbimin lütfu ihsanı dergahımıza bahşedilen. Biz onu künye diye <laughs> dil lisana getirmeye çalışıyoruz. Mezhebimiz, meşrebimiz var. Ehl-i sünnet vel cemaat mezhebi olarak Hanefi mezhebiz, Şafii mezhebiz, Hanbeliyiz, Malikiyiz. Meşrebimiz Alevi diyoruz. Meşrep, mezhep değil Alevi kişi. Niye? Yolumuz ilim şehrine giden yol. Oradan gelin buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ene Medinetin Ali babuha. Ben ilim şehriyim, Ali kapısıdır çünkü Hulefâ-i Raşidin Efendilerimiz içinde en tecrübeli, en alimi Hazreti Ali Keramullah Efendimiz'dir. Onun için bazıları yanılmıştır da. <clears throat> Hatta Peygamberlik oraya geleceğiz, niye öyle oldu diye de yanlışlık yapmıştır. Allah <laughs> kusurlarını affetsin. Öyle şey mi olur ya? Allah yanılır mı? Peygamberi peygamberdir Allah'ın. Velisi velidir, evliyası evliyadır. Kulu kuldur. Evet. Ondan başka yaratıcı yoktur. E asıl hayattaki olaylar eğer aklı selim olan bir insana çok şeyler gösterir. Şimdi biz bugün ilgileniyoruz. Geçmiş mazi hep efendim Evliullah öyle buyururlar. Geçmiş mazi geri getiremezsin. İstikbal malumatın yok. Nasıl olacağını bileceksin. Geleceğini. İstikbal ne olacak? Allah'tan gayrı kimse bilmez. Bir saat sonra ne olacağımızı kim bilecek? Ki bir ömür, hal bugün. Demek ki Mazi, istikbal, hal. Mazi, istikbal, hal. Üç aşama vardır insanların hayatında. Beni Adem'in hayatında. Hala, hala geçmişten, geçmişin etkisinde kalarak Hüküm yürütmeye kalkışanlar Rabbim korusun. Yani normal bir hal değil. Niye? Bakın ne acı sahneler seyrediyoruz değil mi bugünlerde? Irak'a bakıyoruz. <laughs> Alevi, Sünni. E Amerika boşuna girmiş. Onlar birbirini yiyor, bitirecek mi biz? Ne o ya? Bir şey mi oldu? Yok canım, bin dört yüz seksenler falan bir kavga ettiydik ya. Acı. Yürekler acısı. E karşındaki kardeşlerin senin, imanlı kişiler, peygamberini kabul ediyor. Hulefâ-i Raşid Efendilerimize hürmetkar, din İslam yaşamaya çalışıyor. Sen bunu kardeşliğe kabul etmiyor musun? Hazreti Ali Keramullah Efendimiz'e sonsuz hürmetlere, evladı Ehl-i Beyt'e, evladı Resulü Âli Beyt'e hürmetkar insanlar. Niye düşman ediyorsun bunları? Yahut sen niye Hazreti Ali Keramullah Efendimiz'e seviyor, taraf etrafına işte hürmetkar diye düşman edindin? <laughs> İlmin varsa anlat. Kardeşiz de ya. <laughs> Bir ayrılığımız yok gel ya. Eğer bir hala aklın ermiyorsa Hazreti Ali Keramullah Efendimiz'e soralım. Olur, evet. Onun için artık bitsin bu utanç verici dava. Ben kardeşlerimden bunu rica ediyorum. Sünni Alevi yok. Allah'a inanıyor musun? Kardeşimsin benim. Hele bir de peygamberimi kabul ettiysen süt be süt kardeşimsin.